Bu bahar, yangın yerindeyim, buhar beni yakar. En iyisi bir dağ gölgesi bulmalıyım. Yaralı yüreğim dururken avuçlarımda, en iyisi bir ırmağa tez ulaşmalıyım. Ki kanaya kanaya okyanusa akar ve kırılıp gitmeden bu şafaklarda, en iyisi vuslata kavuşmalı bu bahar. Ellerimde yaralıdır gül dermekten ve yüreğim ki sana kifayetsiz sunduğum üzerinde sımsıcak dururken ayak izlerin. Ve yil ki atları varoşlara inerken geceleri, alaz yelelerinde yeni yangınlar muştusuyla ve yaş doluyken çocukların şehle gözleri, en iyisi ölümlere yatmalı bu bahar. Baharlar nazlıdır, serçeler uçar mavilere, serçeler uçar yüreğimin akıp gittiği yere. Ağıtlar tükenir, yeni bu türküler fışkırır topraktan ve biter zemheri, yeniden yüreğe düşer cemre. Ben ki eşkıya çocukların uslanmaz şairiyim, vazgeçtim tekrar tekrar ölümlere yatmaktan. En iyisi bir isyan başlatmalı bu bahar. En iyisi bir isyan, insana en yakışan. Ve bilirim aşkı aşk isyancıdır her zaman. En iyisi yeni bir aşka başlamalı bu bahar. Sevgili